Herkese merhabalar. Transfer inceleme videolarında Galatasaray'la ismi anılan Joao Pedro'dan bahsetmeye çalışacağız. 30 yaşındaki İtalyan santrafor, forvet arkası da diyebiliriz. Forvet arkasında da tercih edilen bir oyuncu. Yani hem forvet arkasında hem forvet bölgesinde kullanılıyor. Yani çok yönlülüğü olan bir oyuncu. Bu tarz oyuncuları biz FM'ciler çok severiz. Joao Pedro da İtalya'da zaten Cagliari'nin kaptanı. İyi bir oyuncu. Avrupa'dan futbolu çok yoğun bir şekilde takip etmiyorum ama hani Joao Pedro ve Cagliari birlikteliğinden haberim vardı. Arada neler yaptığına bakıyordum. Bu transfer haberi gerçekleşirse ki çok güzel bir transfer olur bence. Ligimizde Joao Pedro'yu izlemek isterim. Şimdi oyuncunun özelliklerine geçelim. Fiziksel olarak bence iyi bir oyuncu. Vücut zindeliği özellikle 17 elit seviyede. Bu sayede fiziksel özelliklerini koruması, sakatlıktan geri döndüğü süreçte tekrar performans verebilme gibi özelliklerini de etkiliyor. Bunun yüksek olması yıllar geçtikçe fiziksel özelliklerinde düşüş hızını yavaşlatacaktır. 17 gayet iyi. Zıplama 13, kafa vuruşu 13, boyda 1.84. Hava toplarında çok net bir hakimiyeti olduğunu söyleyemem ama zafiyeti de yok. Hatta fena sayılmayacak seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Hızlanma 14, hız 13, çeviklik 14. Hızlı bir oyuncu diyebiliriz. Çok sınırda. Yani ne çok hızlı ne de çok yavaş. Hantal bir oyuncu değil, çok atlet bir oyuncu da değil ama işimizi görecek kadar atletizmi var. Dayanıklılık 14, denge 14. Dayanıklılığı fena değil, iş görür. Denge de iyi, ayakları yere sağlam basıyor. Güç 12. Çok yüksek değil ama zafiyet de değil. Yani bu tarz profiller beni çok arada bırakıyor. Şu an ligimize göre konuştuğumuz için de açıkçası ligimiz için iyi olduğunu söyleyebilirim. Zihinsel özelliklere gelelim. Gayet iyi zihinsel özelliklere sahip bir oyuncu. Zaten şöyle fiziksel, zihinsel ve teknik anlamda baktığınız zaman oyuncunun düşük özelliklerinden bahsetmek daha mantıklı. Pozisyon alma 5, markaj 5, top kapma 6, bir de uzun taç 3. Oyuncunun bu özelliklerin haricinde düşük bir değeri yok. Yani bu oyuncunun işte şunu iyi yapar, bunu iyi yapar deme gibi bir şeyimiz de yok. Muhteşem bir santrafor bence ligimize göre. Geldiği zaman da santraforda forvet arkası, sağ açık, sol açık nerede isterseniz oynatamayacağımız rol yok. Şöyle söyleyeyim, yaratıcı forvet hücum olarak kullanabiliriz şu anki atletizmiyle. Yardımcı forvet destek oynatabiliriz. Çünkü ayağı da çok düzgün. Pas 14, ilk kontrol 15, teknik 15, vizyon 13. Yani top dağıtımını da ön alanda çok iyi bir şekilde yapabilecek bir oyuncu. Karar alma 14 mesela. Çok iyi. Komple forvet, çalışkan forvet hücum, fırsatçı golcü hücum. Diyor ki beni fırsatçı golcü hücum olarak kullanıp da ziyan etme. Yani ben oyunu her yönüyle oynayabilirim. Beni tek bir şeye yönlendirme. Sahte forvet denenebilir. Bak topsuz alanı falan muhteşem.
Aynı zamanda duran top kullanma becerisi de var oyuncunun. Ama ben penaltı haricinde duran top ya belki serbest vuruş da kullandırtabilir ama korner kullandırtmaya karşıyım bu oyuncuyu. Çünkü hava toplarında bir hakimiyeti var. Ceza sahası içerisinde de tehlike yaratabilir. Sahte forvet olarak da denenebilir. 10 numara olarak da kullanılabilir. Ya maşallah diyelim adama. Pivot biraz zorlarız pivotta. Güçte falan sıkıntı çıkartır. Ama tek forvet, çift forvet Joao Pedro hakikaten güzel bir oyuncu. Tek tek özelliklerinden bahsetmeyeceğim ama gerçekten zaten birazdan gizli özelliklerine baktığımız zaman da anlayacağız. Ben çok beğeniyorum bu oyuncuyu. Beğendiğim oyunculardan birisi. Raporlarına göz atalım. Çoğu Süper Lig takımı için yıldız bir oyuncu sayılır. Kararlı bir kişiliğe sahip. Sürekliliği varmış, istikrarlı bir oyuncu. Penaltıları sert kullanır. Birkaç mevkide verimli olabiliyor. Büyük maçlarda oynamayı çok seviyormuş. Gücü ve dayanıklılığı sayesinde iyi bir atletik oyuncu. İyi bir atletik oyuncu. Evet, atletik de güç değil yani dayanıklılık neyse. Teknik bir oyuncu olarak biliniyor. Valla zihinsel olarak da çok sağlam. Çivi gibi adam ya. Milli takımda forma giymemiş. Evet, milli takımda forma giymesine gerek yok. Agresif, biraz çirkeflik var. Dirtiness. Yabancı oyuncu sayısından dert yanıyor. Joao Pedro merkezdeki arkadaş grubu yerine ikinci arkadaş grubu için daha uygun olduğu söyleniyor. Sol ayak orta, sağ ayak da çok kuvvetliymiş. Yani sol ayağı da yine bir şekilde kullanabiliyor. Kişilik kararlı, medya gözünde gezgin santrafor, medyaya karşı tutumu medya dostu, fırsat buldukça hücuma katılır, sık sık bitirici paslar dener, topları plase vurur ve verkaç yaparmış. Yani teknik kapasitesinin de iyi olduğunu, pas kullanma becerisini de kullanabildiğini buradaki özelliklerden görüyoruz. Yani bu sık sık bitirici ara pas dener, toplara plase vurur, verkaç yapar. Hakikaten yapar yani, affetmez. Oyuncunun geçmişine göz atalım. Atletico Mineiro kariyerine başlangıç takımı. Brezilya'da sonra Palermo'ya geliyor. 2,5 milyon euro. Palermo'da sürekli olarak kiralık gönderilmiş ve bu arada Brezilya'ya geri dönmüş bedelsiz olarak ama kiralık takımlara devam etmiş ve Estoril'e 450 bin euroya bonservis bedeliyle satılmış. Sonra Cagliari'ye gelmiş 1,3 milyon euroya, uzun yıllardır da Cagliari'de, özellikle son 3 sezondur da Cagliari'de skor katkısı çok iyi. Yani şurada gördüğünüz 18 gol, 17 gol. Geçtiğimiz sezonda 13 gol, 4 asist yanlış hatırlamıyorsam. Yani skor bulma konusunda çok da problem yaşamıyor oyuncu. Bir de baktığınızda Cagliari hani küme düşmüş takımda bu performansı göstermiş. Gizli özelliklerine bakalım. 144 mevcut yetenek puanı var. Zaten biliyorsunuz bizim lig seviyesinin üstünde. Potansiyel yetenek 150'ymiş. Uyum problemi var deniliyor. Geçmiş kariyerine baktığımız zaman evet ama Cagliari'de dikiş tutturmuş. Hırs 15 gayet iyi. Aidiyet duygusu yok denecek kadar az. Profesyonellik 15, bu gayet iyi. Baskıya dayanıklılık da fena değil.
Şurada çirkeflik 13, süreklilik 15, bu gayet iyi. Yani performans verme konusunda belli bir seviyesi var ve onu devam ettirebiliyor. Önemli maç formu 12, sakatlanma eğilimi 9'muş. Önemli maç formu da hiç fena sayılmaz. Milli takım tecrübesi yok. Şimdi oyuncunun istatistiklerine bakalım neler yapmış bir sezon. 47 maça 11'de başlayıp bir maça sonradan girmiş, 21 gol 3 asistlik performans, 15.97 gol beklentisi var. 8 penaltı kullanmış. Bu penaltıların 7'sini gole çevirmiş. 4 kez maçın adamı seçilmiş. %86 pasta başarı oranı var. %49'da hava topu, kafa topu kazanma oranı var. 7.24 ortalama puanı var. %71 top kazanma oranı var. %86 başarılı pas var. 1483 yapıyor bu. Pasların içinden 61 önemli. %49 isabetli şut var. 66 isabetli şutun 21'i gol olmuş. 90 dakika başına 1.51 kaleyi bulan şutu var. Başarılı dribbling girişimi 1.10. 90 dakika başına 33.92 isabetli pas ve 2.33 yapılan faul var. Başarılı topa müdahale 0.69. Yaptığı faulle 1.62, 2.33 faulle durdurulmuş. Oyuncu performansına bakalım. Açık kanat oyuncusu kanat olarak mı oynatıldı ki bu? Forma bakalım. Sağ açıkta Ramdater, yaratıcı forvet, ofansif orta saha, oyuncu her mevkide oynatılmış. Her yerde oynatılmış oyuncu. Sağ açıkta bile kullanılmış. Evet, sağ açıkta da kullanılıp böyle faydalanılabiliyor oyuncudan. Oyuncu performansını da peki şöyle yapsak. Hücum, forvetler desek. Joao Pedro hücum konusunda önemli sayılan istatistiklerde ortalama bir performans sergiliyor. 90 dakika başına verdiği şut pası sayısı ortalamanın üstünde. Evet, pas konusunda zaten yetenekli bir oyuncuydu. Burada onu ön plana çıkarmış. Hava topu mücadelesini kazanma oranı ortalamaya yakın seviyede. Biraz düşük gibi ama burada tabii Ghezzal'ın bu sene yaşadığı problemi yaşamış olabilir. Yani çok gollük <laughs> pas vermiş ama ben maç başına şut pası 1.62. Ama asist sayısına baktığımız zaman çok düşük. Kaç? 5 mi? 3 asist. Yani bu adam ne yapsın? Maç başına 1.5 maç başı 1.5 şut pası veriyor ama asisti 3. Neyse, adamın hep asistlerini yemişler diyelim o zaman. Hiç etmişler. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Oyuncuyla alakalı düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.